Bizi. Gözümüzden yaşı döken
Canlar, selamünaleyküm.
Dilimize zincir
Tekrar birlikteyiz. Önemli olan sizlerle bizim aramızdaki gönül köprüsü, sevgi yolu, dostluk yoludur.
Kolumuz bizi.
Canlar, iyiye, güzele, sevgiye, aşka, dostluğa dair umarım, umarım az da olsun sizlerin Karadeniz'de
Dost ağlasın bugün
gönül gözünüz olabiliyoruzdur. Canlar, burası
kolumuz
Delmece Yaylası. Yani Korgan'a yakın bir e, mevkide, yaklaşık bir yirmi kilometre mesafede olan Delmece Yaylası diye adlandırılan Korgan'ın bir yaylası ve gerçekten çok güzel doğal güzelliği olan, gerek doğa turizmi gerekse sağlık turizmi açısından gerçekten son derece elverişli ve çok güzel bir havası, güzel bir suyu olan çok güzel bir yayla. Gelmediyseniz mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum canlar.
Gönlümüz
Başka görsellerde, başka videolarda buluşuncaya dek sonsuz sevgi ve saygılarımı gönderiyorum.
kaldık dost
Canlar, beğeni ve ek atan kardeşlerime sonsuz teşekkür ediyorum. Baş tacısınız, seviliyorsunuz.
Bize çıkmaz oldu yolumuz bizim.